Başladı oyun. Sen bir boşta atsana skillini. Mantığını gör. Direkt fırlattım oğlum, ne yaptın?
Arkama mı atıyor?
Yo, arkanda yol çiziyor, aynı anda da öbür tuşa bastığında ileriye şey fırlatıyor.
Ha. Tamam şimdi anladım.
Biri geldi bana. Birini yakaladım.
Ya astın direkt.
Asmadım ya, vurdum bir tane. Şarjörü bir taktım kafasına. Ya o sis beni tutar mı ya?
Tezece.
Ha, köpek oldu köpek. Orada birini gördüm. Baba orada birini gördü, yakaladı. Zınk duvar arkası. Vurdum bir tane daha. Oğlum. Daha dur bismillah.
Aa vurdum lan.
Çok pis can yapıyorlar ha. Ben buna bir tane koyacağım. Aa düştü lan. Bunu alsana. Daha asıyoruz. Hızlı düştü.
Ekrana bak.
Kanka can kontrolü yapalım. Tepikleyelim. Adam önümde.
Ha geliyor önüne.
Bir tane koydum ona. Tamam o bende. Sen başkasına git.
Tam sıkıştırıyordum.
Ben onu.
Surprise, motherfucker.
Ha vur oradan kafasına.
Aa, sende tuzak mı varmış?
Oğlum o arkana bıraktığın şey gıp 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 ses geliyorsa biri geçmiştir o bıraktığın şeyden. Yeri de gözüküyor da.
Hmm.
Aa, burada biri jen yapıyor.
Hehe, ne haber? Pislik yapacağım. Aslan parçası.
Gel buraya.
Mal dolaba saklan.
Nereye kaçan? Nereye? Kaçaman Kıbrıs polisinden. Yat aşağı köpek. Bu Tezecel çok zevkli bir karakter ya.
İşte ben de o yüzden emin değilim. Ne alsam.
Hı?
Ne alsam emin değilim o yüzden. Oğlum bu ne? Senin önüne geliyor bir tanesi salak.
Önüme mi geliyor? Oğlum burada jeni bitiriyorlar. Baba eğimi koydu.
Vurdum birine.
Yattı mı bu? Ha, kaçtı ne? Seni normal düşüreceğiz. Hadi bakayım. Asıl baba. Buna tepikle kodum mu?
Neredeler oğlum bunlar?
Bir tane karakter göster. Aa, Hacı abi. Gel. Nereye kaçıyorsun sen? Oğlum jeneratörlerin etrafında duruyorlar.
Ben jeneratör nerede buluyorsun?
Alacağım, asacağım bunları. Ah. Baba baba.
Ya vurdum birine. Oğlum bu azap yolunu tutturmak
Çok zor. Kolay bir şey değil.
çok yavaş gidiyor çünkü.
Adı nedir? Burada mısın?
Nereye gitti bu lan?
<laughs> Ha, geri zekalı. <laughs> Dolaba saklanmış.
Dolaba mı saklandı? Bir tane mal var, sürekli dolaba saklanıyor.
Ha. As ilk ıska. Geri zekalı.
Yönlendirsene bana gelsin.
Ay. Geliyor sana doğru. Yok, sana doğru gelmiyor.
Nereden geliyor?
Ben tuttum onu, tuttum. Ama bir daha şeyi var bunun. Aa, dojladı bu sefer.
Diğer tarafa gitsin.
Ama bir kişiyi kesmeyek. Daha 8 kişi daha var. Öldü.
Ben oraya gidiyorum ama.
Civen kalmış bir de. Şimdi böyle bölgeleşeceğiz yine. Aa, o jeni bitirip duruyorlar.
<laughs> Gerizekalı. Ya bayan.
Işık yemiyorum. Köpek oldu köpek.
Bayan gideceksin bayan. Yürü bayan.
Aa, ona pezevenke bak. Dojlamayı öğrenmiş bunlar. Beni de
Oğlum onun dojlaması da çok keyifli ama ya.
asılıyor. Asılıyorlar. Yat aşağı.
Aha vurdum bile. <laughs> Tahminsel.
Duvar arkası mı?
Ha. Jen değil.
Aha, sen burada saklanıyorsun. Ben seni görüyorum.
O sağda öldü herhalde ya. Oğlum bu jeni bitirmişler.
Pezevenk kız bastı ya. Kanka kör de etti beni. Tüm skill'i bastılar üstüme.
Ben bu jende pusuyorum ya.
Oğlum bir tanesini pusma, daha 3 tane daha var.
Ama canım bu bitti. Neredeyse bitirmişler.
Tepikle onu.
Tam bir kere yaptım, daha yapılıyor mu? Yapılmıyor herhalde.
Ne? İstediğin kadar tepikleyebiliyorsun.
Niye şu an bitirmiyor o zaman?
Ama tepiklidir belki kıvılcım çıkıyorsa.
Tam kıvılcım çıkıyor da işte.
Aha, burada biri pusuyor. Sonra geri gel buraya.
Vurdum gene bayana.
Evet, pezevenk.
Bayanlar öyle mi ya?
Köpek ya. Kanka paletten kaya kaya gidecek ki. Hacı abi bu olmayacak hiç bak. Kır paleti kır ya. Işık tutuyor bir de paleti kırdığımda. Hah. Dellendim fıttırdım bu adama karşı.
Oğlum bari biraz hızlı yapsalarmış şu azap yolunun şeysini.
Fırlatmasını mı?
Ha çok yavaş.
Yani ben.
Anasını.
Oğlum bir tane daha bitirdiler.
Köşede pusuyormuş. Diğeri de bitti zaten.
Gel buraya gel.
Benim orada da bir tane var.
Asmayayım mı bunu?
Asas ya.
Lan onu değil gerizekalı şunu tamam.
Oh be sonunda.
Sana bir şey diyeyim mi? Şurada bir yerde.
Ben bir jeneratörü sıfırladım tepikle tepikle. Bunlar başka yapıyor şimdi. Şekilde.
Şu en köşedekindeler ha. Tam karşıda olan.
Hangi?
Bence.
Yo bu da boş. Sen oradakilere bak oğlum. Aynı yere niye bakıyoruz ikimiz?
Evet.
Ben diğer tarafı bitmek üzereydi. Sıfırladım onu tepikle.
Lan bu senmişsin, ben de adamsın. Şu köşedeki var ya. Hı. Hadi hadi.
Bir tane daha sen koy.
Çok hızlı koşuyor.
Özellik bastı ya ben onu.
Oğlum yetişemiyorum lan.
Baba.
Heh.
Heh. Oradan tutacaktım bak. Burada da var.
Aa bak şeye yakalanmışlar. Şu jendedir. Ortadaki jende.
Sis bastılar buraya. Burada da var. Köşelere bakıyorum köşelere. Tavuklar çünkü burada köşelere saklanacaklar. Galiba. Aha biri burada.
Ben mal burada da.
Babamın kutusu hiç sevmiyorum ya. Gel gel.
Ya nasıl yemiyorsun oğlum ya?
Açtım köpek ya. Bu ayrı köpek.
Hanımefendi sanki öleceksiniz gibi.
Kanka buradalar, buradalar.
Kaçma kovalama. Senin gibisini çok çok. Öyle.
Vur vur şuna, tepik at şuna. Heh.
Rastgele vurdum vallahi <laughs> adamı görmeden. Vur dedim diye vurdum. Aslında şu astıklarımızın yanında da dursak. O da doğru geç.
Ya iki tane çok yapılı var. Biri burada, biri evin orada.
Evin orada yaraya düştü kanka. Şu köşedekine baksana.
Tamam bu da.
Var mı orada?
Yok yok. Boş. Bu bitmek üzereydi. Bunu bir tepikledim, 5-10 dakika dolaştım orada. Gitti.
Evin içindeki mi?
Aa burada lan adam.
Tek kişi mi?
Ya diğerleri çok ileride kaçtılar.
Çok ileride derken bana doğru mu?
Yani. Bir tık.
O zaman şu jeni mi yapıyordu?
Aa, mal lan bu. Ya jen taraflarına doğru değildi daha çok ya. Sanki o etrafta birbirlerini kurtarmaya çalışıyorlar, dolanıyorlar.
Zaten az kişi kaldı.
Oğlum nerede, ben adam görmüyorum ya.
İki kişi kala asma sakın, tamam mı? Burada.
1, 2, 3 kişi var.
Tamam, iki kişi kala asmıyoruz.
Tamam. Nerede?
Burada önümde.
Bana doğru sürüklesene onu.
Bot bu ya. Öldü öldü.
Ha. Ya buradaki jende yok o zaman.
Bunu da asıyorum.
Evin içindekinde de yok.
Tamam. Aa bir dakika, 3 kişi kala asmayacaktık. Şimdi kapaklar çıkacak.
Kafanı sik. Vurdum bir buna. Lan.
Oh, koşu yolunu atamadık ya.
Git.
Tuttum onu, vur sen ona.
Asmıyorum bunu.
Asma asma. On yakında pusak ama.
Tamam.
İlla ki kurtaracak onu. Gerçi kendi bu şifacıysa kendisi kalkabilir ha.
Varsa.
Lan botu kurtarmış adam.
Tamam sen git oraya, ben bunun peşinde durayım. Ha.
Tamam sen oralarda dur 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 orada dur.
Ne yapalım?
Burada bir jeneratör yapıyor. Tepikledim onu. Aha gördüm ben jeneratör tepikleyince yerini görüyorum.
Ha gel. Bu gerçek adam mı? Bekle vuracağım onu.
Yok yok bot. Geri kaçtı. Öbür adamı kaldırdı ama. Öbür adam kalktı.
Burada görüyorum önümde.
Tamam sen ona ilgilen, ben botu öldüreceğim, asmayacağım.
Diğeri nerede? Aa burada. Gerizekalı polis. Gel lan buraya. Lan içine girdi sandım. Tamam ikisi de önümde şu an benim.
Güzel. Biri de benim önümde.
Ya siktir git, nasıl yemiyorum onu ya? Tamam ben şu an polisi kovalıyorum.
Kanka bot beni motor etti ya. İki tane palet koymuşlar herhalde.
Çocuklar paleti vurduktan sonra kör ediyorlar ya, deli oluyor.
Oy. Ben aldım. Harbi de bot çok. Botlar güzel oynuyor. Ya sen.
Allah Allah.
Sen de değil mi?
Değil işte, kaçtı.
Aa.
Aa burada burada burada, ikisi de burada. Şeyini bitiriyorlar.
Oradalar mı?
Anasını sik. Al lan o FBI'yi.
Allah.
Tamam sen FBI'ye git, bunun tek canı var zaten.
Tamam. Bir aydayım ben. Oğlum bot yine kalktı ya.
Kendi başına kalkıyor.
Evet.
Kaçamazsın canım. Tamam FBI sende mi?
Ben de bir tane vurdum ona, ikinciyi vuracağım şimdi.
Nerede? Tamam onu da zaten şey yaptık mı?
Dolanıyoruz. Paleti kırmamı bekliyor. Paleti kırayım ki şeyi var.
Geleyim yanına.
Yani eğildi pezevenk. Yani bot kaldırır.
Nerede? Görüyor musun şu an?
Oğlum yan yanayız ha, dip dibe.
Tamam gel bırak, neredesin?
Atladı. Tamam öldü. <laughs> Aman ucunda kaldı. Tamam birimiz FBI'nin başında dursun. O da kalkıyor olabilir.
Sen dur FBI'nin başında. Ben gidiyorum bunun yanına.
Nerede FBI?
O köşedeydi.
Heh.
Sürüklene sürüklene nereye gitti o gerizekalı?
Öbürleri kalkık.
Lan kalktı bu ya. Köpeğe bak.
Nasıl kalktı?
Hızlı kalktı bir de. Oğlum özelliği var.
Oğlum bu bot bayağı iyi oynuyor lan.
Oğlum bot kötü oynamıyor zaten. Kör edecek beni. Dediğim gibi. Paleti kırdım, kör etti lavuk.
Bot diğer ikisinden güzel oynuyor bence.
Kaçtı. Görüyorum önümde çok mesafe var. Yok oğlum bu piç de şey yapıyor. Lavuk upuzun bir yere gidiyor. Bekliyor.
FBI belki güzel oynuyorsa.
Aynen. Aynen avradım.
Diğer mal iyi oynamıyor da. Ya nasıl yemiyor oğlum bu?
Oh, vurdum onu. Ben bu FBI'yi artık görmek istemiyorum.
Buna bir tane vurdu.
Zaten ikinci asılması. Tek yemeyecek o.
Nereye gitti lan? O ahlıyordu ya.
Aa tek yedi la. Tam yerde kapak araya kapak. İki kapağı da bulursak güzel.
Şu botu. Lan
Kap.
kapak kapandı. Bot kaçtı.
Bot girdi içine. <laughs>
Diğer iki salak nerede?
Biri öldü. Diğeri jeneratör yaptı ama kapak da ses kasmamız lazım ya.
Tamam ben en yakın kapına gidiyorum şu an. Ha. Mal kapıyı açarsa gider.
Ya o da öyle de. Dediğim gibi kapıyı eğer kapakta duruyorsa sakın gelme. Aa kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, gel.
Hangi kapı? Oğlum ben tam tersi kapaktayım.
Oğlum. Geliyor.
Yakala onu.
Kanka gidiyor. Menzilim yetmedi. Gitti gözümün önünde gitti. Oğlum başörtülü puslu puslu kaçtı ya. Dolaba saklanan mal kaçtı ha.
<laughs> Hiçbiri kaçamadı. Bir o kaçtı. Ona şu an üzüldüm işte.
Aa,
Güzel de oynadık aslında.
abi işte. Ya kapak bitiriyor kapak. Yerdeki kapaklar.